Bismillahirrahmanirrahim. Ey küfür ve küfranı dağıtıp neşreden bedbaht ruh! Acaba hem ruhunda, hem kalbinde, hem vicdanında, hem aklında, hem kalbinde dehşetli musibetlerle musibet zede olmuş ve azaba düşmüş bir adamın cismiyle, vücuduyla zahiri bir cennette bulunması onun acısını dindirebilir mi? Acaba asılmak üzere idam sehpasına giden bir adamın ayağının altına yumuşak halı döşemekle biraz sonra asılacak adamın ona vereceği yağlı ilmiğin ona vereceği acıyı dindirme imkanı var mı? Senin medeniyetin işte bu. Senin mimsiz medeniyetin, senin efendim ruhsuz medeniyetin, kirli, çirkin, beşere saadet diye sunduğun zulmatlı, karanlıklı, pis, çirkin ruhunun verdiği efendim inkarı neşreden, inancı mahveden, imanı yok eden senin medeniyetin işte insanlığa bunu sunmaktadır. Sen ise hala bunun farkında değilsin. Ey bedbaht ruh, kendine gel, kendine dön. Aya görmüyor musun ki bir adamın cüzü bir işten, emirden dolayı meyus olup üzülmesi ve vehmi bir emelden, bir şüpheden dolayı ümidi kesilmesi ve ehemmiyetsiz bir işten hayal, inkisarı, hayale uğraması, hayal kırıklığına uğraması, basit bir şeyden sebebiyle tatlı hayaller ona acılaşıyor. Şirin vaziyetler onu tazip ediyor. Ona eziyet veriyor. Azap veriyor. Dünya ona dar geliyor. Zindan oluyor. Halbuki senin şeametinle, uğursuzluğunla, uğursuz medeniyetinle kalbinin en derin köşelerinde ve ruhunun ta esasında dalalet darbesini yiyen, inkar, sapıklık darbesini yiyen ve dalalet cihetiyle bütün emelleri inkıtaya uğrayan, kesilen, bütün elemleri, üzüntüleri ondan neşet eden bir biçare insana hangi saadet temin ediyorsun? Sen insanlığı mahvediyorsun. Küfrünle, inkarınla, isyanınla, medeniyetin çirkin yüzüyle, efendim pisleşmiş, çamurlaşmış olan, efendim çirkin, bulaşık ve lağım sularıyla kendini medeniyet diye takdim ettiğin bu zulüm felsefesiyle sen insanları mahv perişan edip hayallerini kırıyor, kalplerini yakıyor, ruhlarını rencide ediyor, onları daimi azap içinde bırakırken senin sunduğun bu medeniyetin acaba insanlığa ne faydası var?
İşte gene geldi yılbaşı. İnsanlığı yine kandırıyorsun. Yine aldatıyorsun. Yine sefih medeniyetine insanların hislerini iptal ederek, akıllarını başlarından alarak onları bir ebedi azabın içine çekiyorsun. Büyük bir şekilde kandırıyor, aldatıyorsun. Medeniyet diye insanlığa nefis ve şeytanın çamurlu, çıkmaz, batık, girdaplı, efendim zulümlü karanlıklarını, yollarını yutturmaya çalışıyorsun. Senin bu yaptığına insanlık denmez, medeniyet denmez, vahşet denir, zulüm denir, alçaklık denir, kepazelik denir. Sen ise bu kepazeliğinle bütün insanlığı yakıp yıkarak ne yapmak istiyorsun? Ölmeyecek misin? Ölmeyecek misin? Bu dünyada ebedi kalacak mısın? Bu dünyada ebedi kalmayacağına göre ölüm ortada, kapı sıkıyorsa kapat, ölümü durdur, kabri kapat. Devam eden insanlığın yolculuğunu bitir, dur. O zaman ne yaparsan yap. Bunu yapamıyorsan insanlığı kandırma. Onunla bununla efendim insanlığı efendim haramlarla, kötü tablolarla, efendim gayri meşru metotlarla insanlığın huzurunu, ebedi saadetin inancını çalıp kendine sömürmek için ben de kul yapmaya çalışma. Bunu yaptığın zaman yaptığın insanlara zararı daha sana kendine daha çok, onlara verdiğin zarardan daha çok darbe yiyeceğini de asla unutma. Sen insanlara böyle mi saadet vaat ediyorsun? Acaba zail, geçici, yalancı bir cennette cismi bulunan bir kalbi. La sen dünyanın en güzel yerinde, en güzel, en kıymetli, en manzaralı, en değerli yerinde bir insanın kalbi cayır cayır yanarken orada zorla tutsan o insana ne mutluluk verebilirsin? Adam bir an evvel ben gideyim, kurtulayım da işime gücümü o azaptan kurtulmaya çalışmaz. Sen ne yapmak istiyorsun? 3 günlük dünya hayatında insanları kıvrım kıvrım neden zulmünle inim inim inletmek istiyorsun? Eline ne geçecek kardeşim? Bu nasıl hayat? Bu nasıl anlayış? Bu nasıl medeniyet? Bundan sen ne kazanıyorsun? Kazanma nerede? İnsanlıktan mahrum olup cehennemin dibini boylayıp esferi safiline doğru süratle asılıp çekiyorsun kendini. Öyleyse diğer insanları da aldatmaya, kandırmaya çalışmaktan eline ne geçiyor? Evet, ruhu cehennemde azap çeken bir insana mesut denilebilir mi? Ruhu cehennemde azap çeken bir insana mesut denilebilir mi yahu? Sen içinde adam sancı var. Yanıyor içerisinde. Öldürücü, kahredici bir acı var. Sen hala bunun binayı boyar gibi badana yapıyorsun. Motor bozuk.
Motoru rektife etmeden sen kaportayı cilala dur. Ne işe yarar? Gider mi o araba? Gider mi o vücut? O insandan ne hayır beklersin, ne hizmet beklersin? O insan insanlıkta kalır mı? İnsan mı olur? Yoksa insanlıktan sükût eden efendim zavallı, mahrum bir hayvana mı dönüşür? Soruyorum sana. Ayıl, uyan ve beşeri de bu şekilde fantaziyelerinle hislerini iptal ederek kendine kul ve bende etmeye çalışma. Çünkü bu kabak senin başına patlayıp en çok seni mahvedecek muazzam bir darbe-i ilahi olarak karşına çıkacak. Bundan kurtuluşun asla mümkün olmayacaktır. Evet, işte sen bir kere beşeri böyle baştan çıkardın. Yalancı bir cennet içinde cehennemi onlara kazandırdın. Cehennem azabını onlara çektiriyorsun. Senin medeniyetin, senin insanlığın, senin beşere verdiği mutluluk işte bu kadar. Mutluluktan ziyade zulüm, kahredici bir darbe, insanlığı mahvedici bir zulüm efendim çektirerek insanlığı mahv perişan ediyorsun. Ey sefahet ve dalalette, inkarda bozulmuş, İsevi dininden, Hazreti İsa'nın dininden uzaklaşmış Avrupa. Deccal gibi bir tek gözü taşıyan kör dehan ile, hani bir dünyayı görüyor Deccal'ın gözünün kör, tek göz denmesinin sebebi budur. Yalnız dünyayı görüyor. Kardeşim sen ölmeyecek misin? Bu dünyada ebedi kalacaksan buyur. Ama bunun imkanı yok. Tarih boyunca milyonlarca insan gelmiş, geçmiş, vefat etmiş. Biz de vefat edeceğiz. Sen de vefat öleceksin, gideceksin. Öyleyse tek gözlü dehan, yani tek dünyayı, yalnızca dünyayı gören senin bu zulüm felsefen ile, anlayış kör dehan ile ruhu beşeret bu cehennemi haleti hediye ettin. Sen insanlığa huzur yerine zulmet yağdırdın. İnsanlığa mutluluk yerine huzursuzluk yağdırdın. Nifak yağdırdın. Fesat yağdırdın. Kan yağdırdın. Kan çıkardın. Fesat çıkardın. Kan döktürdün. Senin medeniyetin bu mu? Bu nasıl medeniyet? Bu nasıl medeniyet? Sen bunları yapacaksın. Yanına kar mı kalacak? Seni, beni, kainatı, insanları, insanoğlunu yaratan Mevla senden bunun hesabını sormayacak mı zannediyorsun? Evet. Sonra anladın ki bu öyle ilaçsız bir illettir ki insanı âlâ illiğinden, insanı en yüksek cennet makamlarından esfel-i safiline, cehennemin dibine, en alçak noktasına atar senin medeniyetin atıyorsun. Sen bunu yapıyorsun.
Hayvandan en bedbaht derecesine indirir. Bu illete karşı bulduğun ilaç muvakkaten iptali his, senin işte bu illete, bu üzüntüye, insanlığa kurtarmak için bulduğun çare, ilaç, insanlığın geçici olarak hislerini iptal edip cazibedar oyuncakların ve uyutucu hevesat ve fantaziyelerindir. Sen insanlığı uyutuyorsun. Senin bu ilacın senin başını yesin ve yiyecek. İşte beşere açtığın yol, insanlığa açtığın yol ve verdiğin saadet işte bu misale benzer. Cehennemde azap çeken insana sen yalancıktan cennet vaat ediyorsun. Senin medeniyetin ancak budur. Sen ne yapmak istiyorsun? Sen ne yapmak istiyorsun? Neyin peşindesin kardeş? Hangi medeniyeti, hangi insanlığı, efendim, hangi mutluluğu insanlığa efendim medeniyet diye takdim edip yutturuyorsun? Senin yaptığın insanlığın en büyük kahredici bir düşmanlığı, senin mahvettiğin insanlık ise elbette bir gün huzuru ilahide senin bu yaptığın bu katliamın, zulmün hesabını senden soracak bir Rabbin huzuruna gittiğinde sen sorgusuz sualsiz olarak azab-ı elim halidine fiha ebeda, ebediyen cehennemin dağları arasında çıkmayacak şekilde ebediyen yanıp tutuşup esfel-i safiline sükût edip insan olduğuna ya Rabbi öldür kurtar inanacaksın orada elbette ki. Ya leyteni küntü turaba, keşke toprak olsak, keşke yok olup kurtulsak, toprak olsak, bitsek bu zulümden kurtulsak diye inim inim inleyeceksin. Ama yüzüne bakıp sana bir çare veren olmayacak. Çünkü yaptığın zulüm, yaptığın katliam, insanlığa verdiğin huzursuzluk seni ebediyen bir azabı elim, şiddetli bir azabın içinde kendi kendine kahrederek mahvettiğin, yaptığın çalışmaların bir faturasının neticesi olarak bu azabı çekeceksin. Doğru mu bu? Neden insanlığı hala kandırmaya çalışıyorsun? Öyleyse ayıl, uyan, can boğaza gelmeden Rabbine dön, kendine gel, İnsan olduğunun farkına var. Bu dünyaya nereden geldin? Niçin geldin? Neden geldin? Bunun hesabını gör ve insan olmanın ve iman etmenin, her şeyi sana veren Rabbinin muhteşem davetine uy ve kendine gel ve kendini de insanlığı da helak etmekten kurtar ve kurtul. Ne mutlu konuyu incelikle anlayanlara. Rabbim bu güzel anlayışı hepimize ihsan eylesin inşallah Teala Rahman. Amin velhamdülillahi Rabbil alemin.